Selam, ben Sıla ve bugün sizlerle zorbalığa uğrama hikayelerinizi okuyacağım. Ve bu videoyu çekmek istedim çünkü herkes açısından bir farkındalık oluşturmasını istedim. Çünkü bu zorbalarla aslında bir arada yaşıyoruz. Ya şu an mesela bu zorbalığı yapan kişinin siz arkadaşı olabilirsiniz veya bu zorbalığı size yapan kişiyle şu an aynı anda bu videoyu izliyor bile olabilirsiniz. Öyle düşününce gerçekten korkunç bir şey ve gerçekten çok farklı, çok etkileyici, çok değişik hikayeler göndermişsiniz bana, her biri telefonumda. Şimdi her birini tek tek sizinle okumak istiyorum. Ve yorumlarımı da söylemeyeceğim. Bu arada bu mesajların hiçbirine cevap da vermeyeceğim. Anonim olarak okuyacağım her birini. Çünkü beni orada sırdaş olarak görüp burası için, bu video için aslında konuşuyorlar. O yüzden ben herhangi bir yorum yapmayacağım bunların çoğu için. O zaman başlayalım. 9. sınıfın başlarında sınıfımdaki bazı kızlar egoist biri olduğuma kanaat getirmişti. Tek yaptığım onların dedikodularına katılmamak, bunun yerine kitap okumaktı. Sınıfın büyük çoğunluğu benimle konuşmayı kesti. Bazıları, yine aynı kızlar, iyice kabalaştı. Her okuldan eve gelişimde ağladığımı hatırlıyorum. Neyse ki şu an eskisi gibi değil, ortak tutkularım olan, beni dinleyen, kendimi değerli hissettiren birkaç arkadaşa sahibim artık ve o kızların dedikleri umurumda bile değil. Sadece eğer böyle hisseden başkaları da varsa onlara demek istediğim şey sabretmeleri. O insanları dinlemeyin ve güçlü olun. Size iyi gelen her neyse ona devam edin. Eninde sonunda sizinle aynı tutkulara sahip insanlar çıkacaktır. O insanların sizi üzmelerine izin vermeyin. Aslında iyi ki onlar gibi değilim diyorum. Başka insanlara zorbalık ederek kendilerine de zarar veriyorlar. Umarım bunu okursun Sıla abla. Kitapları bu kadar sevmemin en önemli nedenlerinden birisin. Teşekkür ederim. Ben gerçekten hikayenden çok etkilendim. Çünkü genel olarak ben de sınıfımda öyle kızları görüyordum. Hani mesela sadece kitap okuyorlardı ve diğer kızlarla pek bir iletişimleri yoktu. Lisede de vardı bu tarz insanlar. Ortaokulda bir nevi ben de onlardan birisiydim. O yüzden ne hissettiğini tam tamına anlıyorum. Şimdi başka bir tane var. Pek zorbalık mı emin değilim ama geçen sene çok zayıf bir kızdım. Ancak 8. sınıfa geçtiğimden dolayı basketbolu bıraktım. Derslerimi engelleyeceğini düşünüyordum. Böyle sporla ilgilenen kişilerin bir anda sporu bırakıp monoton bir hayata geçmesiyle aşırı kilo alması kaçınılmaz oluyor, biliyorsundur. Ben halimden gayet memnundum ama bir anda etraftan aşağılanmaya başladım. Hem de ne sözler. Şu an kilomun hiçbir sorun olduğunu düşünmüyorum ama bir anda alınca insanlar üzerime çok gelmişti. Tonton diyen vardı, tontiş diyen vardı, tombik diyen vardı. Ya da direkt aşağılayanlar vardı. Tek kilom ile alakalı da değil, direkt dış görünüşüm hakkında da çok aşağılandım. Öyle belki diğer kişilerden küçük bir olaydır ama kendime güvenimi çok sarsmıştı. Gerçekten insanların kilosuna dair ben şöyle düşünüyorum. İnsanları çok kilo aldıysa uyarmanız çok normal çünkü onun sağlığı için kötü bir şey bu. Ama gidip de hani onunla dalga geçip yapıcı olmak yerine yıkıcı kısmı tercih ediyorsanız bu birazcık da sizin karakterinizi gösteriyor. Yani Ne denebilir ki? İnsanların özgüvenini sarsmak için <laughs> doğduysanız okey, devam edin ama ben yapılanları doğru bulmuyorum. En kötülerinden bir tanesini okuyacağım şimdi. Okurken tüylerim diken diken oldu bunu. Aşırı büyük bir zorbalığa uğramadım ama beni en yaralayan ve zorbalık sayabileceğim olay, biseksüel olduğumu bilen tek arkadaşımın bunu başka birine söylemesi ve bunun tüm sınıfa yayılması üzerine hasta olduğum gerekçesiyle disipline gitmem. Normalde asla kendimi ezdirmem ama elimden hiçbir şey gelmedi. Hasta değilim diyemedim çünkü kimse bana inanmadı. Neyse ki bana destek olan bir sürü kişi oldu ve olay aileme bile gitmeden kapandı. Hayatımda çok az şeyi anlarken çok güçlük çekiyorum ve bunlardan bir tanesi de eşcinsel insanların hasta olduğunu düşünmeniz. Gerçekten bir insanın hangi cinsten hoşlandığı ve onunla hangi cinsle bir ilişki yaşayacağı sizi niye bu kadar bağlıyor? Gerçekten ben hani artık insanların kafayı yediğini düşünmeye başladım. Bu sadece hani cinsel tercih yönüyle de değil bu arada. Her konuda. Gerçekten hani atıyorum mesela bir insan şort giyiyor ve buna bile laf edebiliyorsunuz. Bir insanın ne giydiği de sizi ilgilendirmez. Hani gördüyseniz, rahatsız olduysanız, deli dehşet rahatsız oluyorsanız kafanızı çevirin abi. Bakmayın, o kişiye bakmayın. Eşcinselse sizin... Yani ne yapacaksın abi? Ben şeyi anlamıyorum gerçekten, insanların bu kadar çok böyle hastalar onlar, işte toplumun ahlakını bozuyorlar demesine. Ya madem sen eşcinsel birisini gördüğünde karşında ona özenip aa ben de eşcinsel olacağım <laughs> diyorsan toplumun ahlakı böyle bozulmalı mantıken. O zaman sende de vardır bir şeyler kardeşim, hani sen de meyillisindir demek ki. Benim bir sürü eşcinsel arkadaşım var ve onlarla da çok eğleniriz. Buluşuruz işte, eğlenmeye gideriz, takılırız falan. Ben hiç aa ben eşcinsel olayım lan, niye olmadım ki bugüne kadar <laughs> falan diye düşünmedim. Demek ki meyil meselesi. İnsanlar artık böyle hani bulaşıcı hastalıkmış gibi davranıyor ama bu davranan kişiler de ya aşırı homofobik ve bunun bir psikolojik temeli var ya da onlar da meyilliler ve bunu düzgünce ve özgürce yaşayan kişileri de bu yüzden kıskanıyorlar, hani yaşayabildikleri için. Ben öyle düşünüyorum yani. Bilmiyorum. Şimdi bir tane daha DM'imiz var. Biraz stresliyim, o yüzden yazımımda hatalar olabilir. Şimdiden teşekkürler demiş. Arsa gibi bir yerde babaannemler otururken ben de ortadaki büyük kum kitlesini ayağımla kazarak ayağım ile ikiye bölmeye çalışıyordum. Tamam. Sonra yavaşça yanıma bir grup barzo yaklaşıp köpeğe benziyorsun affedersin, git vesaire dediler. Ne? <laughs> O an ağlayasım geldi ama tuttum. Ayağımda da beyaz çorap olduğu için doğal olarak kirlendi ve 7'den 70 herkes dalga geçti. Sonra o çocuğa sordum. Neye benziyorum dedim ve o da boş vasıfsız bir pasaklıya benziyorum dedi. Kendisinin ne vasfı olduğunu sorunca hadi ikile vesaire dedi. Belli işte, öne atacak bir kendini geliştirdiği alan yok. Ha bu arada sorarsan anatomi, heykel, sanat bir şeyler kovalıyoruz. <laughs> Sonra giderken de omzuma top attılar. Ben de komik değilsiniz deyince mallaştılar. Giderken babaanneme siz burada durun ben onlara haddini bildireyim dedim ama korktum. Eve gidince de bayağı bir ağladım. Umarım yazdığıma değer de okursun. Bu arada Diyojen'in adam arama şeysini yapacaktım ama fener bozuk çıktı. O ne bilmiyorum bu arada. Şunu söyleyeceğim, bunu sana diyenler muhtemelen kafası güzelken dedi bunu. Bir grup barzo eğer sahil kenarında yürüyorsa veya o tarz bir yerde genelde içmiş oluyor ve içtikleri için de ve barzo oldukları için de dünyaya karışabileceklerini ve dünyayı değiştirebileceklerini düşünüyor gerizekalılar. Yani sadece şunu diyeceğim. Bir grup andavalı gerçekten dikkate alma. <laughs> Hani bunu zorbalık hikayesi olarak bana yazdığın için çok sevinçliyim. Çünkü benimle paylaştın bunu. Şunu sana rahatlıkla diyebilirim ki 5 yıl sonra, 10 yıl sonra fark etmez. Sen bir iş bulup kariyer yaptığında, atıyorum sanat dalında olabilir, bir şeyler kovalıyormuşsun. Ya da hani ne bileyim çok sevdiğin bir dalda olabilir, çok sevmediğin bir dalda da olabilir. Sen bir iş bulup kariyer yaptığında o gerizekalılar sokağın bir köşesinde uyuşturucu çekerek böyle yatıyor olacak yani. O zaman kim köpeğe benziyor o zaman görürler. Bir tane çok sinir olduğum var, onu okuyacağım. Kankamın gözü önünde arkadaşı kaza geçirdi. Hastaneye kaldırdılar. Kankama iyileşecek, üzülme, ölmüş gibi davranma, pozitif düşün gibi bir şeyler demiştim. Bazı kişiler de zaten öldü boş ver dediğimi sanmış. Peki. Beni bu kadar kalpsiz yerine koyup öyle demedim dememe rağmen kaç yıl bunun lafını ettiler. Her defa yanlış anladınız dedim ama durum değişmedi. Gerçeği bilmeme karşın bu konu açıldığında hep vicdanım sızlar. Gerçekten insanların hani böyle zor durumlarda bile bazı insanları sevmediği için, çekemediği için, kıskandığı için hiç fark etmez, zor duruma düşürmelerinden nefret ediyorum. Ya bunu yapan, bunu ilk çıkaran, bu söylentiyi ilk çıkaran kişi gerçekten lağım çukuru kadar pis bir insanmış muhtemelen. Çünkü yani orada birisi can çekişiyor, anlıyor musun? Ve hani o kişi atıyorum ayaklandı ve bunu duysa bu kız hakkında ne düşünecek? Bunu böyle zorbalıklar yapan, ortalığı karıştıran, iftira atan kişiler gerçekten tam bir geri zekalısınız. Yatacak yeriniz de yok. Çok ciddiyim. Yani gerçekten yatacak yerinizin olmamasını da ben de isterim. Eminim ki bu kız da ister. Nefret ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Bir tane savaşçı prensesim var, tamam mı? Ben bunu gerçekten çok böyle gurur duyarak işte benim savaşçı prenses ve prenslerim diye diye okudum. Gerçekten bu arada hikayelerinizde hep böyle sonunda şey var. İşte atlattım şu an çok güzel arkadaşlıklarım var falan.
Gurur duyuyorum sizinle gerçekten. Şimdi okuyacağım, siz de gurur duyarsınız inşallah. Biraz uzun, baştan buradan atayım. Şimdi işte 9. sınıftaydım. Ders boştu. Biz de spor salonuna gidip oyun oynamıştık. Çantamı banka koymuştum. Çıkışta çantamı almaya gittim. Orada 11. sınıflardan bir kız vardı. Kızlar vardı. Tam çantamın önünde duruyordu. Biri arkadaşlarıyla konuşuyordu. Ben de hiç rahatsız etmemek amaçlı yan taraftan aldım. Bir de montum vardı. Ya sonra arkadaşımla giderken kız arkadan geldi, dedi ki kızlar siz 9. sınıf olduğunu bilmiyor musunuz? Falan işte kendinizi ne zannediyorsunuz? Çantanızı vurup geçiyorsunuz dedi ama öyle bir şey yok. Arkadaşım, artık arkadaş değiliz iyi ki, biraz böyle gıcık biridir. Kıza biraz ters cevap verdi. Yani altta kalmadı. Ben sadece orada durmuş olayı açıklamaya çalışıyorum. Hani ortamı yumuşatayım diye. Sonra arkadaşım ya ben gidiyorum uğraşamam seninle dedi ve kıza gitti. Yani kıza demiş ve gitmiş, pardon. Ben kaldım ortada. Kız bu sefer üzerime yürümeye başladı. İşte hala böyle hakaretler ediyor. Yani küfür de yoktu da hakaret işte. Ben de olayı anlamaya çalışıyorum ama anlamıyorum. Arkadaşı da vardı yanında. Onu böyle çekiştiriyor işte hadi gidelim boş ver falan diyor. Ben ilk defa o zaman acaba <laughs> biri beni döver mi diye korkmuştum. Normalde bu tarz bir olayda ben de altta kalmazdım ama ilk defa böyle hissettim. Yani korktum sonra işte o zamanki okul başkanı geldi, ne oluyor ya falan dedi. Kızı geri çekti. Sonra hadi gidin dedi, onlar da gitti. Bana ne oldu dedim, utandım, anlatmadım, boş ver ya dedim, servise geçtim. Ama bir gün sonra bak ona ne yaptım. Okulda benim akrabam olan bir hoca var, bana hep sıkıntı olursa gel parçalarız der, öyle bir adam. <laughs> Bu da ayrı bir sıkıntı gerçi ama gerçekten akrabaların böyle aşırı bir sahiplenmesi var. Neyse. Öyle bir adam, gittim onun yanına, dedim böyle böyle oldu. Tamam dedi, ben hallederim. Sonra merdivenden inerken kızı gördük. Kız da tam böyle hocam yaptı. Böyle şirin olmaya çalışarak. Hoca da gel sen bir seninle konuşalım biz dedi. Kız bozuldu böyle. Sonra onlar konuşmaya gitti, ben de sınıfa. Vallahi ne dedi bilmiyorum ama kız ondan sonra bana hiç karışmadı. Gördüğü yerden anca tip tip baktı. <laughs> Bir de bu olay aslında ilk olmuş diyorum bir yandan. Çünkü bu olaydan sonra bir de başka birkaç sebepten dolayı karateye başladım. 10. sınıfın başında gidebildim ancak şu an kahverengi kuşağım ve o kızı bir yerde görürsem tek yumrukta canını alırım. Hiç acımam. Bu da böyle bir anımdır. Görürsen ve okursan şunu da bil ki seni çok seviyorum. Bu arada adını söylemiş ama ben söylemeyeyim. Belki rahatsız olur. Böyle olaylar yaşandığında insanların hani mesela 9. sınıfları zorbalığa uğratma geleneği şundan kaynaklanıyor. Genelde 9. sınıfa başladığınızda şey oluyor böyle işte çömez falan tripleri oluyor ve üst sınıflar kendilerini bir bok sanıyorlar. Gerçekten hani ben şeyi hatırlıyorum. Biz 2000 doğumluyuz ve hani 2000 doğumluyken 99 doğumlular gelip aa ezik 2000'ler aa yapıyorlardı. Yani Beyin yani şu kadar falan olabilir. Geri kalan kısım nerede bilmiyoruz. Şimdi bu daha çok siber zorbalık ama yine de 2 sene önce beni tanıyan ancak benim kimliğine ulaşamadığım bir sınıf arkadaşım Instagram hesabıma girip her şeyimi değiştirip uygunsuz içerikler paylaşmıştı. Beni rezil edecek derecede iğrenç şeyler yazmıştı biyografime. O kadar utanmıştım ki ertesi gün okuldaki insanlar yanıma gelip durumu anlattılar. Birinin bunları benden habersiz bir şekilde yaptığını anlattım. Paylaştığı fotoğrafın altına yazdıkları beni tanıdığını çok rahat gösteriyordu. Hepsini silip eski haline soktum hesabı ancak bunları gören arkadaşlarımın neler düşünmüş olabileceklerini hiç unutamadım. Kimdi hala bilmiyorum ama bana yaşattığı utancın 10 mislini yaşaması dileğiyle. Belki önemsiz duruyor ama benim için çok kötüydü. Duyulmasını isterim. Siber zorbalık diye de bir şey var. Siber zorbalık <laughs> var. Evet. Bu arada bunu yapan kişi, yani psikolojik olarak ne yaşıyordu bilmiyorum ama insanların ona inanmadığını düşünüyorum. Yani insanların zaten senin böyle bir şey yapmayacağını bilmiş olmalarını düşünüyorum. O yüzden pek de dert etme ama gerçekten çok utanç verici bir olay başına gelmiş. İnşallah onun daha da mislisi gerçekten onun başına gelir. Siber zorbalık konusunda ben de hikayemi anlatmak istiyorum o zaman. Benim de hikayem, zorbalık hikayem burada dursun. Bakın mesela kanlı canlıyım, anonim değilim ve hani herhangi bir şekilde sesimi duymuyor değilsiniz. Şu an aldığım nefesi bile görebiliyorsunuz karşıdan. Bu da canlı olduğumu gösterir. Ben bu kanala 2014'te başladım. 2014'ten beri aktif olarak böyle video atıyorum ve gerçekten 14 yaşındaki bir çocuğun bir kanal açıp da hani ne düşündüğünü tahmin edebilirsiniz sanırım. Şey gibi düşünüyordum ben. Kitap okuyorum. İnsanlar da benim gibi kitap okuyor olabilir. Ya gerçekten iki tane amacım vardı. Dürüst bir şekilde o iki amacı da söyleyeyim. Bu kanala başladığımda ben şey düşünüyordum hani. Bir, kitap almak. Hani kitap temin etme şansımın artması dışarıdan. Çünkü ben kitap konusunda aileme yüklenmekten nefret ediyordum. Hani gidiyordum mesela ilk zamanlarda işte baba 100 liralık bir kitap alışverişi yapacağım, yapayım mı falan diyordum. Babam hep tabii yap diyordu, hani okuman iyi bir şey falan. Ama annem hep şey yapardı, ya kızım almasan da olur. Hani önce kitaplarını oku tarzında. O zamanlar da okumadığım kitap kalmayınca alışveriş yapıyordum. Ama hani mesela ben bundan hoşlanmıyordum. İnsanlara yük olmak her ne kadar kendi annem ve babam olsa bile benim hoşuma gitmiyordu. Ve bu yüzden de böyle şey diyordum. Hani booktuber olacağım. Diğer YouTuber'lara bir şeyler yolluyorlar mesela. Bana da yollayabilirler. Kitap yollarlar. Ben de yorumlarım ya da işte kitap alışveriş siteleri belki bana gönderir gibi düşünüyordum. İlk amaçlarımdan bir tanesi maddi olan kısım buydu. Manevi olan kısımsa ben ortaokuldayken çok fazla kitap okurdum ve hani böyle birkaç tane çok yakın olduğum arkadaşım vardı ve onların da başka yakın olduğu arkadaşlar da vardı. O yüzden ben ortaokulda böyle hep sınıfta hani o yakın olduğu arkadaşları pek sevmediğim için diğer arkadaşlarımın Sınıfta hep otururdum ve sınıfta otururken de bakın ben yalnız değilim. Ben burada olmayı seçtim. İmajı vermek için belki de. Yani 14 yaşındaki bir çocuktan bahsediyoruz. O imajı verebilmek için oturdum sınıfta kitap okurdum. Yani sessiz sessiz kitap okurdum ve bir süre sonra gerçekten bunu sevmeye başladım. Evde de kitap okumaya başladım mesela. Hoşuma gitmeye başladı. Ve bu yüzden de benim gibi birileri varsa etrafta ben onları etkilemek istemiştim. Hani diyorsunuz ya böyle işte yok ki YouTube'a başlamışsın, binlerce kişiye erişebileceğin bir platform, milyonlarca kişiye erişebileceğin bir platform. Tabii ki eleştiri almayı göz önünde bulundurman gerekiyor falan. Hani eleştiriye katlanman gerekiyor mevzusu. Size şöyle özetleyeyim. Siz bir lise öğrencisi olduğunuzu düşünün. Lisedesiniz ya da ortaokulda. Ortaokul diyelim. Ve ortaokulda her gün farklı kişilerden çantanıza, görebileceğiniz bir yere, sıranıza yazılan, kazınan ya da bir yorumlar geliyor. Her gün farklı kişilerden işin kötü kısmı işte aptalsın, beceriksizsin, bu kitabı okumaya beyninin yeteceğine inanıyor musun gerçekten? Ne kadar salakça şeyler giyiyorsun, ne kadar salakça davranıyorsun, makyajın bok gibi olmuş, ojelerin midemi bulandırdı, işte çok kısasın, çok şişmansın, çok kilo aldın, saç rengin çok kötü olmuş, saçların çok bakımsız duruyor ve benzeri gibi bir sürü kötü yorumun size her gün farklı kişiler tarafından görebileceğiniz ve diğer insanların da görebileceği bir yere yazıldığını düşünün. Ve her gün bir kağıdı açıyorsunuz, böyle bir yorumla karşılaşıyorsunuz. Her gün, konuşamadım. Her gün ve her gün her gün bu yaşanıyor. Ne hissederdiniz? Yani bu yöne baktığımızda siz de eğitim almak için oradasınız ve insanların gözü önündesiniz. O zaman sizin de mi eleştiriye katlanmanız gerekiyor? Hani böyle düşündüğünüz zaman benim yaşadığım şey bu. Bu arada az önce size söylediğim tüm hani bu cümleler var ya, işte yok kilo aldın, yok saçların kötü görünüyor, yok ojen midemi bulandırdı, makyajın iğrenç gibi. Onların her biri bana kanalıma yazılmış yorumlardı ve her gün ben şu telefonda <laughs> açtığımda YouTube Analytics diye bir uygulama var. Onu açtığımda her gün bir tane böyle kötü yorum görüyorum. Bu yorumları görmezden gelsem bir sıkıntı. Çünkü bu sefer insanlar Sıla Özkan yorumlarımızı okumuyor falan diyor. Görmezden gelmesem daha büyük bir sıkıntı. Silsem hiçbir şey değiştirmiyor çünkü sana o denmiş oluyor zaten. Hani bu zorbalığa uğramışsın zaten ve her gün her gün her gün ben bu zorbalığa uğruyorum. Belki mesela bir gün benim gelip de işte koluma vursalar, kolum kırılsa onun acısını belki bir ay çekeceğim, belki bir yıl çekeceğim. Ama sonrasında geçecek. Ama bu benim uğradığım zorbalık, siber zorbalık dediği için aklıma geldiği için bunları konuşuyorum. Benim uğradığım zorbalık bir araya böyle ufak bir kesik atıp sonra her gün o kesiği biraz daha derinleştirip üstüne tuz basmak gibi. Hani bir sonu yok ve Bunun tek sebebi bir YouTube kanalı açmışsın. Böyle bir şey yapıyorsan eleştirmeyi de göz önüne alacaksın. Eleştirmeden kastınız benim okuduğum kitaplar olmalı veya <laughs> eleştiriden kastınız benim kitapları yorumlayış şeklim olmalı. Gidip de dış görünüşüme işte saçların iğrenç, çok kilolusun gibi şeyler yazmanız değil. Yani gerçekten bunları yazanların çoğuyla da bu arada konuştum. Cahille konuşmayı kestim muhabbet vardır ya, ben konuşmayı çok severim. Yani hani neden böyle düşünüyorsun gibi sorular sormayı çok severim. Sorduğum zaman çoğu zaman işte çok aptalca yanıtlar alıyordum işte. Atıyorum ojelerin çok kötü, midemi bulandırdı diyordu. Tamam yazıyordum. Tamam peki falan. Sonra işte bir paragraf yazıyor. İşte insanları sen ciddiye almıyorsun, Allah belanı versin, ölmen gerekiyor falan. Bu tarz olayları sürekli yaşıyorum. Bir kere ben saçımı kestireyim mi diye sormuştum size. Ve birisi bana kestir, küçükken seni izliyordum, kısa saçlıydın, şu kadardı saçın falan diye işte tarif etmiş. Omzuna geliyordu falan diye. DM attı bunu bu arada. Omzuna geliyordu falan diye. Ve dedi ki saçını o şekilde kestir çünkü seni o şekilde hatırlamak istiyorum. Eğer kestirmezsen de inşallah sana araba mı çarpar dedi. Üst katlardan bir yerden düşersin mi dedi. Cinayete mi kurban gidiyor? Öyle saçma sapan bir ölüm sebebi söyledi. Elektrik çarpmış da olabilir. Öyle bir şey demiş de olabilir. İnşallah bu atıyorum araba çarpsın diyelim. İnşallah sana araba çarpar da geberirsin acı çekerek yazmış. Hani ne demek ya bu? Hani burada her gün karşınıza çıkan, her haftada bir en azından ya da ayda bir karşınıza çıkan birisinin de bir zorbalık hikayesi var. Burada herkesin bir zorbalık hikayesi var. Bu telefonumda neler neler var. Ama bugün çok fazla hikayeden bahsettim. Gerçekten hani yaklaşık 6 yıldır, hatta yaklaşık değil 2014'te başladım, 2020'deyiz. 6 yıldır bu işi yapıyorum ama o kadar çok sıkıldım ki. Ve işin komik kısmı bana bu zorbalığı yapan kişiler muhtemelen şu an bu videoyu izliyor. Belki buraya kadarını izlemediler ama belki de izlediler, bilemeyiz. Bana bu zorbalığı yapan kişi şu an izleyen kişi bile olabilir. Hani sen bile olabilirsin. Bak gösteriyorum seni. Veya hani ne bileyim senin arkadaşındır, birisidir. Ve bu hani burada okuduğum diğer zorbalıklar var ya, işte Türk olduğu için dışlayanlar, Müslüman olduğu için dışlayanlar, işte salak salak kilolu olduğu için dışlayanlar, eşcinsel olduğu için dışlayanlar falan. Hani bu tarz insanlardan bana bu zorbalığı yapan insanların hiçbir farkı yok. Sırf elinizde bir klavye var diye karşınızdaki kişi robot olmuyor veya karşınızdaki sizi ciddiye almamışlık etmiyor. Sırf elinizde bir klavye var ve klavyeden yazdınız diye o şeyleri siz hala Pollyanna veya çok iyi kalpli birisi değilsiniz. Bunu net bir şekilde söyleyebiliyorum. Karşıdaki kişinin değiştiremeyeceği bir özelliğini ya da atıyorum hoşuna giden bir şeyi eleştiren herkes Gerçekten kafasında beyin yerine bokla yaşayan insanlar oluyor genelde. Ve ben bundan dolayı çok rahatsızım. Artık zorbaların her birini YouTube'a şikayet etmeyi düşünüyorum. Siz de eğer bir zorbalığa uğradıysanız bunu şikayet edin. Polisi çağırın, arkadaşlarınıza söyleyin, annenize söyleyin, babanıza söyleyin. Zorbanın kendisiyle yüzleşin. Onu videoya çekin, sosyal medyaya atın. Çünkü sosyal medyanın şu an büyük bir gücü var. Yani bu tarz insanlara karşı sustukça onlar devam edecek. Ve ben de bu videodan sonra özellikle sizin de bu kadar zorbalıklar yaşadığınızı gördükten sonra ben artık şöyle bir karar aldım. Eğer bir zorbalık yapıldıysa bana, bu hani çirkinsin olabilir, bu hani kilo almışsın, çok kötü görünüyorsun olabilir, saçını kestirmezsen inşallah ölürsün gibi şeyler olabilir veya hani ne bileyim eleştiri değil de hakaretse karşımdaki şey, bunu YouTube'a bildireceğim. Bu onların kanallarının kapanmasına sebep olabilir. Bu onların aynı zamanda mahkemeye verildiğinde direkt kanıt olarak da önüne sunulabilir. Bak böyle böyle bir şey yazmışsın gibi kanıt olarak da önüne sunulabilir. Ve ben bu yüzden artık susmamaya karar verdim. En ufak bir şeyde bile gerçekten artık konuşacağım. Gerçekten artık paylaşacağım bunu sizlerle. Çünkü belki de ilk defa bunu biliyorsunuz. Belki de ilk defa böyle bir şey yaşadığımı biliyorsunuz. Hep eğleniyoruz çünkü atıyorum linç yiyorum. Kötü çocuk linçi yiyorum ve eğleniyoruz. Bir şey oluyor ve eğleniyoruz. Hep eğleniyoruz ama aslında hani sonuç olarak ben de bir insanım ve katlanması zor. Siz de bir insansınız ve zorbalığa uğramak zor bir şey. Zorbalığa uğrayıp da karşısında bir şey yapamamak. Çünkü artık alışmış olmak daha da üzücü, acınası bir şey artık. Ve ben acınası birisi olmadığımı düşünüyorum. Siz bana anlattığınız hikayelerde hep mutlu sonla bitirmişsiniz. Hep savaşçı prenslerim ve prenseslerim olmuşsunuz. Ben de sizin için savaşçı bir prenses olmak için gerçekten elimden geleni yapacağım. Empatiyi seçin, zorbalığı değil. İnsanları mutlu etmeyi seçin. Eğer söyleyeceğiniz iyi bir şey yoksa hiçbir şey söylememeyi seçin. Dünyanızda insanlara kötü şeyler deyip kötü enerjiyle yaşayacak birisi olmaktansa, o masallardaki kötü karakter olmaktansa iyi karakter olun ve hayatınız bir şekilde bir iz bıraksın. Arkanızdan şu kodumun çocuğu demesinler. Arkanızdan şu kız var ya çok iyi, şu çocuk var ya çok iyi birisi falan desinler. Bu sizin kararınız. Hayatınızı bir bok çukurunda da yaşayabilirsiniz. Bahçelerde koşturarak ya da işte ne bileyim mutlu bir şekilde de yaşayabilirsiniz. Bunun kararı sizin elinizde. Siz verirsiniz bu kararı, ben değil. Zorbalığa uğrayan hiç kimse değil. O yüzden kendiniz için hangisini kendinize yakıştırıyorsanız, hangisi sizi mutlu ediyorsa onu yapın ama karşılıkları olursa da çok da şaşırmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz aşağıya ne yazın biliyor musunuz? Pompon yazın. Çünkü tam karşımda <laughs> kediş var, arkadaşımın kedisi. Arkadaşımın kedisine götüreceğim pompon duruyor. Buraya kadar izlediyseniz pompon yazmayı unutmayın. <laughs> İzlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım sizi bir sonraki videoda tekrar görebilirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.